Sevgili seyirciler, dünya teknoloji devi Panasonic'le anahtar ve priz sektörünün lider markası VİKO bir araya gelerek önemli bir projeye imza attı.
Priz ve anahtar üretiminde aynı çatı altında dünyanın en yüksek kapasiteli tesisine sahip olan şirket, gerçekleştirdiği ortaklıkla iki bin yirmi üç yılında dünyanın en büyük on kuruluşundan biri haline gelmeyi hedefliyor.
Panasonic'le olan ortaklığımız VİKO için gerçekten çok stratejik bir önem taşıyor. Çünkü Vico'nun kısaca tarihçesine bakacak olursak, VİKO e, sanayi hayatına bin dokuz yüz seksen yılında başladı ve baş döndürücü bir hızla e, ürün yelpazesini genişletti, pazarlarını genişletti ve ulusal ve bölgesel bir güç haline geldi. E, Vico'nun ürün gamında başta anahtar prizler olmak üzere alçak gerilim şalt ürünleri, grup prizler, sigorta kutuları, akıllı sayaçlar ve uzaktan okuma sistemleri gibi, bina otomasyon sistemleri gibi pek çok ürün yer almakta. Ve şu anda Türkiye'de yüzde elli pazar payıyla anahtar priz sektöründe özellikle açık ara lider konumunda. Ayrıca çevredeki pek çok ülkede de liderlik pozisyonları var. Örneğin Ukrayna'da, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan gibi e, bağımsız devlet topluluğu ülkelerinde, Kosova gibi, hatta Angola gibi bir Afrika ülkesinde de liderlik pozisyonları var. E, geldiği noktada Panasonic gibi bir küresel devle birleşmek artık Vico'yu bir e, ulusal ve bölgesel güç olmanın ötesinde bir küresel e, gücün parçası. E, o yüzden bu birlikteliği çok önemli olarak görüyoruz e, ve alkışlıyoruz.
Yaklaşık beş yüz VİKO bayi ve tedarikçinin katıldığı gecede her iki şirketin üst düzey yöneticileri ve yirmi dört farklı ülkeden temsilci katılımı gerçekleşti.
The Panasonic was founded in nineteen eighteen, and uh, two thousand eight we will be one hundred years old. The originally, uh, our founded product was, uh, wiring devices. So far, we have been, uh, enjoying the market share, top market share in Asian countries from the, uh, Southeast Asia and India, and we are going west. And the VİKO has been enjoying the top market share in Turkey and Ukraine. They are, uh, they are very strong around here. So Panasonic, Asian top market share, and the Vico's Turkish, uh, Middle East, and the C I S Russian market share, uh, merged into one. We can be, uh, very stronger and become once to number one.
At this moment, we are second position in the world. The top market share is uh, a, a French company. So we and uh, VİKO plus uh, we will be achieve top number one share in two thousand eighteen when I will be, we will be one hundred years old.
Panasonic Eco Solutions şirketi başkanı Tamio Yoshioka ve VİKO kurucu ortakları Cahit Durmaz ve Ali Dağbaşı'nın katılımıyla ortaklık anlaşması imzalandı.
Ben de VİKO olarak Panasonic'in bu iki bin on sekiz yılında yüzüncü yıl vizyonuna katkıda bulunacağımıza olan inancımı tekrar yinelemek istiyorum. Tabii bu birliktelik Panasonic'ten pek çok ürünün bizim ürün gamımıza, bizim pazarlarımıza taşınmasını getireceği gibi aynı şekilde bizim ürün portföyümüzdeki pek çok ürünün de Panasonic'in şu anda hakim olduğu pazarlara taşımasını da getirecek. O yüzden bu bir tam kazan kazan ilişkisi. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum ve arkamızdaki panoda da bugün anısına bu ortaklığı pekiştiren pek çok imzayı, bugünkü iş ortaklarımızla atmış olduğumuz imzayı görüyorsunuz. Biz de size çok teşekkür ederiz.